Zirai Üretim Programı'ndan herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün Bursa Görüklü'deyiz ve topraksız tarımda çilek nasıl yetiştiriliyor bunları göreceğiz. Evet değerli izleyenler, şimdi Metin Sezer yanımızda ve bu serayı ve topraksız tarım çilek yetiştiriciliğini nasıl yaptığını ondan öğreneceğiz. Metin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz deyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize biraz bu seradan, kendinizden ve yaptığınız işlerden bahsedebilir misiniz?
Biz sera imalatı yapıyoruz güven seracılık olarak. Seranın dışında işte bu topraksız tarıma da başladık. Bu bizim burası uygulama alanımız. Biz işte dediğim gibi kat sistemleri falan kurduk. Onun dışında torfla
Topraksız tarım sisteminiz de kuruldu.
sistemi kurduk. İçine de çilek ekelim dedik. Bizim dediğim gibi burası uygulama alanımız. Biz buradan hani ürün değil de gelene toprak tarım kat sistemlerinin ne olduğunu göstermek için daha çok yaptık.
Biz dediğim gibi sıfırdan işte yere serası kurulup, isteyene toprak tarım katlı sistemler direkt kurup, hatta sulama sisteminde anahtar teslim seralar kuruyoruz.
Peki Metin Bey, şimdi bu seradan, topraksız tarımdan değil de biraz en baştan seradan bahsedelim birazcık. Sera kurulumları nasıl yapılıyor? Yani maliyetleri çok mu yüksek yoksa yapılması gerekiyor mu yoksa lüzumsuz bir şey mi? Biraz bunlara bahseder misiniz? Nasıl oluyor bu işler?
Yani sera artık günümüz koşullarında kontrollü bir tarım gerekiyor. Gerek çevre ilaçlanmasından da olsun, gerek tarımsal hava şartlarından dolayı olsun. Yani kontrollü bir tarım. Mesela şu anda yağmur yağıyor.
Evet, örnek verecek olursak şu anda yağmur yağıyor.
Evet. Biz içeride tabii.
Dışarıda hiçbir iş yapamıyoruz ama seranın içinde her türlü işlem yapabiliyoruz.
Ve bitkilerimizi de kontrol altında tutabiliyoruz istediğimiz şeyde. Dışarıki toprağa ektiğimiz, açık alana ektiğimiz birim alandakinden daha fazla ürün alma şansımız oluyor seranın içinde. Hele hele katlı sistemlere geçtiğimiz zaman, tabii katlı sistem derken domateste, salatalıkta bunlar tek sıra ancak yapılabilir. Ama çilek olsun, marul olsun, yani kısa bir soğan, diğer işte bitkilerde katlı sistemi yapılabiliyor. Bu da birim alandaki işte ürün sayısını, verimi arttırıyor açıkçası. Bir de bu topraksız tarımın esas şeyi şu. Toprakta olduğu zaman özellikle mesela çilek örnek verirsek toprakta, toprağa değen yerlerde şey olabiliyor. Çürümeler olabiliyor. Bu fungisitten dolayı kurşun küf yapabiliyor. Ama burada havada kaldığı için, asılı kaldığı için daha rahat bir havalanma oluyor. Dolayısıyla daha az ilaç kullanılmış oluyor şeylerde. Onun dışında birim alanda daha fazla fide ekildiği için örnek verirsek herhalde 6000 tane falan, tam bilmiyorum toprakta, sanırım o kadar ekiliyor ama böyle kat sistemler yaparsak 25.000 tane, hatta kat sayısı fazlalaştırabilir ama güneşlenmeyi de çilekte özellikle göz önünde bulundurursak fazla da kasta gerek kalmıyor ama 25.000 tane falan ekilebiliyor. Bu da aşağı yukarı 4 katı demektir
Normal tarla, açık tarlaya göre.
normal tarlaya göre. Bir de bunlardaki sulama sisteminde drenaj suyunu biz plastik oluklardan geri alıp tekrar gübreli suyu yani tekrar kullanma şansımız var. Bunu diğer şeylerde yapamazsınız. Mesela toprakta verdiğiniz zaman gider. Geri dönüşümü olmaz. Artı burada pH, EC değerlerini çok rahat kendi kontrolümüzde tutabiliyoruz.
Bütün her şeyin kontrolünü kendiniz sağlayabiliyorsunuz aslında.
Tabii.
Bu çok büyük bir avantaj zaten.
Tabii.
Açık arazide kesinlikle yapılamayacak şeyler bunlar.
Yapılamayacak şeyler. Onun dışında toprağa ekildiği zaman kesinlikle yabancı otlar çıkıyor orada. Bunların da alınması gerekiyor. Bir de artı bir işçilik oluşuyor.
İşçilik maliyeti zaten günümüzde çok yüksek olduğu için bunlardan da kurtulmuş oluyoruz aynı zamanda.
Tabii ki. Tabii. Hı hı.
Peki Metin Bey, Biraz bu katlı sistemden bahsedebilir miyiz? Yani katlı sistem diyoruz ama değerli izleyenler bunu anlamıyor olabilir. Katlı sistem diyoruz böyle tamam üst üste görünüyor ama bu sistem nasıl oluşturuluyor? Biraz detaylı bir şekilde anlatabilir misiniz? Yani gösterelim burada bir kat görüyoruz, bir kat daha görüyoruz.
Hı hı.
Burası ikili, burası birli. Bunlar nasıl oluyor? Nasıl gerçekleştiriliyor?
Şimdi bizim işte dediğim gibi ayakları var. Bu borunun içinde ankraj dediğimiz esas toprağa çakıp oraya betonluyoruz onu. Onun üzerine belli bir eğimde, drenaj eğiminde vererek işte olukları yerleştirip ondan sonra da işte torf, özellikle Cocopeat çok daha uygun bunun için.
Bunun için birkaç tane kullanılabilir materyal var zaten.
Alternatif tabii ki olabiliyor.
Cocopeat var, kaya yünü var, aynı zamanda torf var.
Tabii ki, tabii tabii.
Bunları kullanabiliyoruz.
Yani şimdi bu toprak sadece kökü veya Cocopeat olsun diğerleri kökü muhafaza ediyor. Kökün işte hava almamasını önlüyor. Esas besleme suyla olduğu için yani bu dediğiniz gibi kaya yününden de bile yapılabiliyor.
Evet.
Biz dediğim gibi bunlarda mesela çilekte güneşlenmeyi ön plana tutarak 3 sıra yaptık ama bunda marulda mesela 5 sıra yapılabilir. Biraz daha yüksek yapılır. Araları biraz daha düşük tutularak daha fazla şey olur. Mesela marulda da toprağa ekildiği zaman su tutan yerlerde özellikle kök çürüklüğü oluyor ve orası çürümüş, çürüyüp gidiyor.
Her türlü bunlar avantajlı oluyor zaten bu şekilde yetiştiricilik yapmak.
Yani toprağa ekilene göre bunlarda daha az ilaç kullanıldığı için daha az kalıntıyla sofralarımıza geliyor diyebiliriz.
Aslında daha az kimyasal kullanılıyor, daha az gübreleme zaten zararlı mücadelesi yapmak gerekmiyor bunlara.
Tabii ki, tabii. Hı hı. Evet, zarar mücadelesi yapmak gerekmiyor.
Bu yüzden de organik demeyelim ama yanlış olmasın, organikmiş gibi evet ona yakın bir üretim hasat yapıyoruz ve çok güzel oluyor sofralarımız.
Organik değil tabii ki. Evet, ama ona yakın. Ona yakın. Gerçekten yani toprakta şimdi verilen şeylerde toprağın yapısına bağlı olarak verilen gübrenin veya verdiğimiz şeylerin, elementlerin bir kısmı belki toprakta kilitli kalıyor. Yani bitki onu alamıyor. Ama burada öyle tabii burada öyle bir şey yok.
Kullanamıyor bitki onları tabii.
Onun farkında biz buraya varıyoruz. Çileğin tadı, kalitesi gerçekten güzel oluyor. Rengi de güzel oluyor.
Aslında şöyle açıklayabiliriz bunu. İnsanların nasıl ihtiyacı olduğu kadar besin alıyorsa, su alabiliyorsa biz de bunları ihtiyaçları kadar besin ve su karşılıyoruz, veriyoruz ve o şekilde de güzel verim, olumlu verimler, olumlu bir karşılık alıyoruz.
Tabii yani tabii ki. Hı hı.
Yani bu yüzden de açık arazidense bu şekilde kapalı araziler daha iyi.
Tabii tabii. Yani bitkinin büyüme döneminde istediği zamanda istediği gübreyi verebiliyorsunuz.
Yani pH'i ayarlayabiliyoruz, toprak pH'ini ayarlayabiliyoruz, tuzluluğunu ayarlayabiliyoruz.
Tabii ki pH ayarlanabiliyor.
Bu çok önemli şeyler bunlar. Peki Metin Bey, şimdi böyle bir şey yapmaya karar verdiniz. Yani çilek üretimi yapmaya, bir deneme arazisi yapmaya karar verdiniz. İlk aşamaları nasıl oldu? Daha önceden biliyor muydunuz? Daha önceden böyle çilek üretimi yaptığınızda mı şimdi karar verdiniz?
Valla
Nasıl oldu bunlar? Nasıl başladınız bu işe?
daha önceden ben kendim makine mühendisiyim.
Yani ziraat mühendisi değilim fakat biraz işte dediğim gibi serayla başladık. Bir sera imalatıyla başladık. Sonradan toprak tarım katlı sistemlere, özellikle katlı sistemlerin imalatını yapalım dedik. Bir uygulama alanımız olsun derken işte çileğe girdik. Geçen sene biz bunu Temmuz ayının başında ekmiştik. Frigo fide olarak ektik. Hatta çok yanlış bir zaman dönemde gelmişti bunlar. Serayı kurarken ekmek fidelere gelmişti. Ekmek zorunda kaldık. Yaklaşık 8.000 tane fide var burada. 360 metrekare. Sanırım 3.000 tane falan kaldı. Geri kalan kurudu. Açık havada çünkü sera da kurulmamıştı o zaman.
Evet.
Bir yandan biz kat sistemi kurduk falan. Bayağı bir panikle kurduk ama çileğin özelliğinden dolayı işte o bıyık atmasından hızlı bir şekilde üredi. Biz boş olan deliklere de kollarını takviye yaptık.
Takviye yaptınız sonra da.
Hatta öyle tahmin ediyorum belki 80-100 bin tane kolu da attık. Yani fazla kendisi şey yapmasın diye, güçten düşmesinler diye. Öyle ürettik bunları da. Bir de dediğim gibi yani tam şeyi de araştıra araştıra gübrelemesini tabii ki sonra sonra öğrendik.
Yetişlerini araştıra araştıra nasıl yapıldığını sora sora araştıra araştıra
Bu sene hatta ben şey de düşündüm yani kışın ısıtalım mı acaba diye. Fakat tam tersi yapılması gerekiyormuş. İşte soğuklama ihtiyacı dolayı.
soğuklanma ihtiyaçlarından dolayı tabii ısıtmak gerekmiyor. Belli bir süre soğukta tutmak gerekiyor. Soğuklanma ihtiyaçlarını karşılasınlar diye.
Tabii ki. Şimdi biz bunları yaklaşık 1,5 ay önce sadece göbekleri kaldı bunların. Çiçekleri hiçbir yaprağı kalmadı. Zaten tam tersine açtık, kenarlarını açtık buranın. Yapraklar kırmızı hale geldi. Yani tam dışarıdaki çilekler gibi oldu. İşte 1,5 ay önce biz tamamını yaptık. Sadece göbeklerini bıraktık. İşte ondan sonra 1,5 ayda bu hale geldi.
1,5 ayda artık deneyimle kazandınız zaten. Öğrendiğiniz şeylerden, yaptığınız şeylerden de.
Tabii ki. Yani gübrelemesinde de bu sene biraz daha farklı. İşte şimdi mesela Antalya'daki o toprak tarım yapan arkadaşlarla görüştük.
Nasıl yaptınız mesela farklı derken?
Onlar işte A tankı, B tankı neler konması gerekiyorsa onları koyduk. İşte ziraat mühendisi arkadaşlardan bilgi alarak onların işte gelip kontrolleriyle işte pH değerlerini, EC değerlerini falan ölçerek kontrollü bir şekilde bu hale getirdik.
Ne gerekiyorsa onu vererek bu hale getirdi ve şu anda çok olumlu sonuç almışsınız zaten.
Tabii ki yani getirdik.
Öyle görünüyor.
Evet, çok çok yani ben böyle bu kadar tahmin etmiyordum.
Tahminlerin üstünde çıktı gerçekten diyorsunuz burası.
Evet, evet. Yani bizim amacımız başkaydı. Biz katlı sistemleri gösterelim, uygulama alanı olsun yapmak için ama gayet de güzel çilek yetiştirdik.
Onları tanıtmak için uygulama alanı gösterdiniz. Peki ondan sonra sulamasından biraz bahsedelim. Hani bunların otomatik sulamaları da var. Normal elle çalışılan sulama sistemleri de var.
Şimdi
Peki sulamasından ne kadar su harcıyorsunuz? Yani ne kadar zamanda bir suluyorsunuz? Hava şartlarına bağlı tabii bu ne kadar zamanda su ama son zamanlarda diyeyim ben size bu dönemde en son Temmuz'da ekimini dikimini yaptım dediniz.
tam hava şartlarına bağlı oluyor onlar.
O zamandan beri nasıl bir sulama periyodu gerçekleştirdiniz?
Ya şimdi bizim burada sulama şöyle küçük bir yer olduğu için biz kendimiz işte EC pH'ini ayarlayıp küçük bir tonluk tankımız var.
Burası 360 metrekare dediğim gibi. Drenaj suyunu geri alıyoruz biz. Tabii onu da kullanıyoruz tekrar.
O çok önemli bir şey ama yani drenaj suyunu almak yani gideceğine tabii gideceğine onu toplarsınız.
Tabii gübreli su sonuçta o da.
Tekrar bir filtreliyorsunuz galiba.
Onu tabii birebir kullanmıyoruz da diğer suyun içine katarak işte tekrar kontrollerini yapıyoruz.
Evet.
Her sulamada yaklaşık işte sanırım 120 litre falan su gidiyor bizim burada.
Evet.
Hava soğuk olduğu zaman da işte 2 günde bir falan suluyoruz. Kışın daha işte bir haftada bir suladık şeyde ama sıcak olduğu zaman da daha sık. Bundan sonra herhalde daha günde 3-4 defa sulamamız gerekecek. Öyle geliyor.
Peki Metin Bey, sulama ihtiyacını nereden anlıyorsunuz bitkinin? Yani bu çileklerin sulanması gerekiyor artık dediğiniz zaman nasıl anlıyorsunuz bunu?
Şimdi daha çok şeyle mesela sıcak havalarda biz 3-4 defa suluyoruz. Çünkü suyun bunda şeyi olmuyor. Drenajı olduğu için gelen su tekrar tabii yaklaşık işte 3-4 dakika civarında bir su olduktan süzülüyor.
İçinde bir biriken bir şey olmuyor.
Tekrar drenaja gelmeye başlarsa durduruyoruz zaten biz. 3-4 dakikalık bir şey. Yani çok da sulasanız herhangi bir zarar yok, faydası var. Bit, kök, gübreyi tabii almış oluyor.
İhtiyacı kadar alıyor. Sulama ihtiyacını da herhalde yapraklardaki yumuşamalardan, onlardan anlıyorsunuzdur sulanması gerektiğini artık.
Tabii tabii. Hı hı. <clears throat> Evet.
Ya şimdi burada gördüğümüz beyaz çilekler var. Beyaz beyaz görünüyorlar. Bazıları kırmızı, bazıları kırmızıya dönmeye çalışıyor. Bunlardan biraz bahseder misiniz bize Metin Bey?
Valla şimdi ilk doğuşta zaten işte yeşille başlıyor. Sonra biraz daha bir beyaz. İşte artık mesela şuna kırmızı ben düşmüş. Bu 2 gün içinde kırmızı. Yani şu hale geliyor.
Kıpkırmızı hale geliyor artık ondan sonra.
Evet. Kopartırsak yani bu hale gelmiş oluyor şeylerimiz.
Bunlar da artık hasat edilip pazara çıkacak kıvama geliyorlar.
Geliyor evet. Yani biz şimdi buraya kurduk dediğim gibi biz yani ne pazar araştırması yaptık ne hiçbir şey yapmadık. Buraya biz bunu kurduk işte uygulama alanı olarak. Herhalde bundan sonra pazar araştırması da yapacağız.
Bunlar mecbur kalacaksınız gibi.
<laughs> Öyle görünüyor evet.
Metin Bey, şimdi bu sulama sistemleri ve taşıyıcı sistem hakkında bir detaylı bir şekilde yanına gidip görelim.
Tabii.
Değerli izleyenler, şimdi sulama sisteminin yanına geldik. Sulama sisteminden ve taşıyıcı sistemden bahsedeceğiz. Evet Metin Bey, bu sulama sistemi, sulama borularını görüyoruz burada.
Evet.
Bunlardan biraz bahseder misiniz? Nasıl işliyor, nasıl çalışıyor bunlar?
Şimdi şurada gördüğümüz sulama sistemi alttaki borudan dışarıdan pompayla basılıyor. Yani gübreli suyu basıyor. Buradan tanktan gelen suyu basıyor.
Tanktan gelen suyla.
Buradan da işte vanalardan geçtikten sonra ta sonuna kadar gidiyor damlamalarla. 20 santim arayla damlamalar var. Pompa çalışırken bu altında da delikler var. Drenaj delikleri var torbalarda. Onlara süzülerek aşağı indikten sonra drenaj kanalından, bu şeylerde özellikle drenaj kanallı özel çekilmiş çünkü bunlar plastik şeyler, kanallar. Daha sonra drenaj kapakları özel yapıldı bunlarda. Buradan tekrar drenaj borusundan dışarıya gidip oradaki tankta toplanıyor. Tanktan tekrar bizim o sulama tankımıza aktarılıyor pompayla. Tabii biz bunu birebir kullanmıyoruz drenaj suyunu. Diğer suyla karıştırarak kullanıyoruz ama işte kontrol etmek için tabii ki.
Tekrar kontrol etmek için,
Bazen şeyi kontrol ediyoruz. Mesela buradan verdiğimiz suyun pH, EC değerlerini kontrol ediyoruz. Bir de drenaj suyundaki EC, pH değerlerini kontrol ediyoruz. Yani ne alemde bizim şeyimiz diye.
pH derecelerine kadar, tuzluğu ne kadar onları kontrol etmek için.
Tabii ki onları kontrol ediyoruz. Taşıyıcı sistemler de genelde şey işte borudan, bunlar galvanize borudan yapılırsa mesela serada yaptığımız gibi çok daha iyi olur ama biz dediğim gibi buraya biz örnek olarak yapıldı bu. Hatta biz bu kadar şeyde beklemiyorduk. Verim şeyin ürünü beklemiyorduk bunu biz.
Ürün almayı beklemiyordunuz aslında böyle bir yer.
Evet.
Peki bu kullandığınız ne şu anda? Demir görünüyor mu?
Demir boru bunlar. İşte bunları biz kaynattık. Şeye göre, bu olukların kesitine göre.
Bu oluklar nereden?
Bunlar da biz dışarıdan İzmir'den alıyoruz olukları.
Hı hı.
Bunlar özellikle dediğim gibi özellikle çilek için drenaj şeyi oldu.
Özellikle onun için üretiliyor galiba. Drenajlı bir şekilde.
Üretilmiş tabii üretiliyor. Bunlar işte 3 sıra yaptık biz burada. 2 sıra burada. Yaklaşık işte sanırım 70-80 santimetre civarında. Birinci sıra katımız, ikinci katımızda işte bir 80 santimetre daha yukarıda oluyor. Bunun özellikle güneş gölgeleme olmasın diye bunu yaptık. Çilekte özellikle kızarması için. Ama bu marulda yapılırsa, hatta biz bunu işte örnek daha önce yapmıştık. Yani buralara marul içinde konabilir.
Burada kat zaten çıkılmış buraya da bir kat koyulmuş buraya da demir de var.
Tabii bir kat daha konabilir. Bunların bir avantajlı tarafı da şu.
Şu aralarda mesela ikinci oluklar konduğu zaman buradan çok rahat fide üretimi de yapılabilir. Bu özellikle yazın çok hızlı bir şekilde bıyık atarak üremeye geçiyor çilek kökleri. Biz buradan geçen sene özellikle kestik, yani verimi düşürmesin diye, fidelerin verimi düşmesin diye. Ama kendi ihtiyacımızdan fazlasını da yaklaşık işte 8.000 fideden sanırım 80-100 bin tanesini de kesmişizdir yani şeyde verim düşmesin diye.
Bıyıkları aldınız yani.
Bıyıkları aldık. Yani diğer
Bıyıkları almadınız, tek nedeni verim düşmesin diye mi? Yoksa başka bir amaçla kullandınız mı?
tabii ki. Yok. Sadece biz verim düşmesin diye yaptık onu. Yani güç kaybı olmasın diye. Çünkü o da sonuçta verdiğimiz gübreden o da besleniyor.
Biraz verdiğimiz gübrelerden bahseder misiniz Metin Bey? Yani bir sefer mi gübreleme veriliyor? İşte ürün almak için daha farklı bir gübreleme modeli gerekiyor mu? Yani nasıl bir baştan sona bir gübreleme modeli nasıl yaptınız?
Yani şimdi
Ne kullandınız?
şöyle söyleyeyim, çok çeşitli. Şimdi A tankı, B tankı, iki tank var. Bunları biz işte nitratlı gübre, potasyumlu gübreler karışım olarak duruyor. Oradan suyun işte pH, EC değerlerini ölçerek mesela pH'ini biz fosforik asit veya nitrik asitle düşürüyoruz. İşte 5,5-6 olması lazım. Özellikle çilekte pH'inin.
Biraz düşük olmasını isteniyor.
Tabii EC'yi de biz işte 1,5, 2'yi geçirmiyoruz. 1,8 civarında. Bu da gübrelerle verdiğiniz zaman zaten suyun bizim şu anda 0,8 falan çıkıyor. 0,7 civarında EC suyu, kullandığımız suyun. Biz bunu işte gübrelerle işte 1,5, 2'yi maksimum buluyor. Oraya kadar gübre ile karıştırıp ona göre gübreleme yapıyoruz.
Peki zamanlama olarak nasıl gübreleme yapıyorsunuz? Yani fideyi diktiğinizde mi gübreliyorsunuz yoksa hasattan önce mi, meyve döneminde mi? Ne zaman gübreleme yapılıyor?
Şimdi zaten fideyi dikmeden önce bir ıslatıyoruz şeyi, rahat ekilsin diye. Onu ilk ekerken öyle yaptık. Ondan sonra özellikle ilk ekildiği zaman fosforlu gübrelerle daha çok, yani kök yapısı gelişsin diye, kök gelişsin diye onu öyle yaptık geçen sene biz.
Kökü gelişsin diye.
Ondan sonra büyüdükten sonra da artık işte dediğim gibi o diğer iki tankta potasyumlu nitrat, tabii onlar çok birkaç 4-5 tane bir A tankında B tankında 4-5 tane oluyor.
Nitratlı gübreler, biraz daha potasyum gübreler.
Nitrat, potasyumlu işte. Fosfor ağırlıklı, potasyum ağırlıklı, demir iz elementleri de oluyor tabii bunun içinde.
Tabii tabii.
Bunlar da var.
Tabii ki.
Bunlarla beraber karıştırıp belli oranlarda o şekilde gübreleme yapıyoruz.
Peki Metin Bey, ortalama aldığınız verim ne kadar olur sizin burada? Ortalama ne kadar veriminiz çıkar? Yani bir kabataslak bakıldığında çok görünüyor ama sizin gördüğünüz ne kadar?
Valla şimdi şöyle söyleyeyim. Bunlara işte fide başına 1-1,5 kilogram gibi söyleniyor. Ama ben herhalde 800 gram gibi tahmin ediyorum burada.
Fide başına bir 800 gramla 1 kilo arası çıkar.
Fide başına. Çünkü bunlar uzun süre yedi veren olduğu için uzun süre toplanabiliyor.
Evet, çeşitleri yedi veren çeşidi mi kullandınız?
Tabii bu albion çeşidi, yedi veren çeşidi. Uzun gün bitkisi diye geçiyor bunlar. Mesela bunun nötr olanı var. Daha kısa, kısa gün bitkileri var. Bizim buraya bu albion çeşidi bu bölgeye uydu. Biz de zaten daha çok şey olarak tavsiye de bunu Albion'u seçtik. Bunun dışında işte nötrler mesela Rubiben ekenler var. Açık alana ekmişler onlar. Fakat tam verimli görmedim onları ben. Bunlar daha verimli.
Peki bunların Albion çeşidinin özelliklerinden bahseder misiniz biraz?
Albion çeşidi.
Ne gibi özellikleri var?
Şimdi Albion çeşidi bir defa bizim bu bölgeye uydu. Yani soğuk bölgeye de uydu.
Bu bölgenin iklimine uygun bir cins.
İklimine uydu. Onun dışında yedi veren uzun bir toplama hasat dönemi oluyor. Artı meyvesi de çok kaliteli, yola da dayanıklı. Yani uzun yola dayanıklı, evet.
Yani uzun yola da rahatça gidebilen.
O yüzden tercih ettik biz bunu.
Yani bunlar önemli zaten.
Tabii ki. Hı hı, tabii.
Nakliyedir, lojistik olarak zaten gerekli bunlar.
Hı hı.
Uzun yola dayanması, kademeli bir şekilde hasat yapabilmek, bunlar da meyvenin kalitesini arttıran şeyler.
Evet.
Peki Metin Bey, şimdi bu topraksız tarımda tabii en büyük maliyet serayı kurmak aslında. Yani serayı oluşturmak.
Evet.
Bunun tabii muşambası var, kullanılan içerideki konstrüksiyonu var.
Tabii.
Bunlar hakkında detaylı bilgi almak için birazcık seranın içinde gezelim. Bize bunları anlatın birazcık, olur mu?
Tabii.